Eskiden çok daha zor olan yurt dışında üniversite okumak artık çok daha kolay. Pek çok öğrenci dil öğrenmek için yaz okulunda veya Erasmus'la, Exchange'le yurt dışına gitmekte. Hem lisansını hem de yüksek lisansını veya doktorasını, hatta postdoc'unu yurt dışında yapmak istemekte. Bunun yanı sıra son zamanlarda lise seçimlerinde bile artık çok göz önünde bulundurduğumuz bir konu yurt dışında okumak. Özellikle Amerika'nın üçüncü en büyük endüstrisi eğitim sektörü. İngiltere'nin ise ikinci. Özellikle yurt dışına gidilmesinin ana sebeplerinden bir tanesi iyi ve kaliteli bir üniversite ortamında okumak ve sanayiye, üniversiteler bazında ilişkiler çerçevesinde girmek ve kariyer anlamında da belli bir yer edinmek. Evet, karar verdiğinizde, bu iş için bir zaman ayırdığınızda ve özellikle de belli bir bütçeniz varsa bu anlamda doğru üniversitenin ya da doğru okulun seçilmesi inanılmaz önemli. Peki bu seçimi neye göre yapmalı? Yurt dışında öğrenim görmeyi düşünen çoğu uluslararası öğrencinin bir üniversiteyi seçmeden önce dikkat ettiği ilk konulardan başında eğitim alacağı ülke tabii ki geliyor. Bir ülkenin istihdam açığı olan iş sahalarına ya da sahip olduğu uluslararası şirketlere göre bakıldığında popüler eğitim destinasyonlarının aksine Yeni Zelanda, Finlandiya, Hong Kong, Çin, Hindistan, Güney Kore gibi ülkelerin nitelikli çalışan ihtiyaçları da üniversite seçimlerinde artık etkili oluyor. Her ülkenin aslında bilinirliğinin olduğu alanlar var. Mesela Almanya'yı özellikle öğrenciler mühendislik alanında tercih ediyorlar. Mimarlık alanında, hatta sanat alanında, moda alanında ise İtalya daha fazla tercih ediliyor. Kimya, gastronomi ve özellikle de kozmetik alanında Fransa tercih ediliyor. Amerika'nın belli bölgeleri özellikle mühendislik alanında veya tıp alanında, yaşam bilimleri alanında tercih sebebi olabiliyor. Ülke seçimini yaparken bu anlamda kendi seçeceğiniz bölümle de alakalı bir ülke seçimini yapıyor olmanız lazım. Yurt dışında eğitim almak istediğinizde bir önemli nokta ise o üniversitenin bulunduğu coğrafi bölge. Gerçekten aslında iklim insanı etkileyen bir konu. Pek çok öğrencinin soğuk bölgede okuyamadığını ve okulu bırakmak zorunda kaldığını görüyoruz. Ya da tam anlamıyla Silikon bölgesinin neden bu kadar inovasyonu arttırdığı tartışıldığında aslında iklim kuşağının ne kadar da uygun olduğunu görüyoruz. Aynı konu üniversite seçimi için de etkili. Pek çok genç Londra'nın yağmurlu sisli karanlık havasına karşılık Kaliforniya'nın güneşli havasını tercih edebiliyor. Elbette ki bu coğrafi yapının içinde kültürel yapı da çok önemli. Özellikle Akdeniz ülkesi olan yerler bizim ülkemiz tarafından da tercih ediliyor. İtalya, Fransa, İspanya Türk öğrenciler tarafından tercih ediliyor. Bunun yanı sıra Hollanda'da pek çok öğrencinin tercih ettiği bir ülke. Öğrencilerin bir tercih nedeni de Gidecekleri ülkedeki şehirler. Mesela Boston. Pek çok öğrencinin, uluslararası öğrencinin bulunduğu bu şehir öğrencilerin tercih ettiği bir bölge. Aynı şekilde San Francisco ya da Los Angeles. Aynı hikaye orada da var. Öğrenciler sadece kendi üniversitesinde bulunan arkadaşlıkları devam ettirmiyor, aynı zamanda başka üniversitedeki gençlerle de dostluk kurabiliyorlar. Bu nedenden dolayı bu bölgeler çok revaçta. Amerika'daki bu şehirlerin dışında en önemli bir başka merkez ise Londra. Pek çok öğrenci Londra'da okumak istiyor ve Londra'da sadece üniversiteye gitmek değil, oranın bütün kültürel altyapısıyla beraber kurmuş oldukları network'ten yararlanmak istiyorlar. Londra'yı Milano ve Amsterdam takip ediyor. Öğrencilerin yurt dışı üniversite seçimlerinde ikinci en önemli baktıkları bir diğer unsur ise ne kadar ödeme yapacakları ve ne kadar bütçe ayıracakları. O ülkede sadece üniversite için ödenecek olan harcın dışında yurt paraları, belli bir şekilde yaşam paraları da öğrencilerin seçimlerini etkiliyor. Amerika'da son zamanlarda eğitim harçlarında büyük bir artış var. Bu harçların artışının dışında eğitim masraflarının dışında kalan yaşam parasında da bir artışla karşı karşıyayız. Son zamanlarda Amerika'nın çok pahalı olması ve özellikle de mezuniyet sonrasında kalma sürecinin gittikçe kısalıp neredeyse imkansızlaşması öğrencilerin Amerika'yı tercih etmesi konusunda daha dikkatli olmasına sebep oluyor. Eğer öğrenci çok iyi bir üniversiteyi kazanmadıysa ve burs alamıyorsa başka bir ülkeyi tercih etmesini tavsiye ediyorum. Yurt dışı üniversite seçimi yaparken ülkelere göre en çok tercih edilen üniversiteler şu şekilde. İngiltere, köklü geçmişi, kültür çeşitliliği, İngilizce dilinin avantajı olması nedeniyle Cambridge ve Oxford ön plana çıkıyor. Amerika'ya baktığımızda ise özellikle ön plana çıkan en önemli okullar elbette ki Stanford, M I T, Caltech, Harvard, Yale, Princeton, Columbia, UPenn gibi okullar. Kanada'da ise son zamanlarda U Toronto Engineering çok farklı bir konuma sahip olmaya başladı. Adeta inovasyon ve teknoloji hub'ı olan Toronto bu anlamda öğrencilerin tercih nedenlerinden bir tanesi. U Toronto'nun arkasından U B C ve McGill geliyor. Özellikle son zamanlarda İsviçre'de de E T H ve Politeknik Lozan çok ön plana çıkmaya başladı. Ancak İsviçre'de okumak gittikçe zorlaşmaya başladı. Kriterlerini oldukça yükselttiler. Singapur'da ise Nanyang Teknoloji Üniversitesi ve Singapur Ulusal Üniversitesi ile ülkeye gelenler hem gelişen eğitim sistemi hem de öğrenci memnuniyetini doğal olarak yaşar hale geldiler. Bu anlamda artık ezbere dayalı bir eğitimden daha fazla kariyer odaklı iş dünyasına geçiş sağlayacak mesleki donanım kazandırılmak hedefleniyor. Mühendislik okumak istiyorsanız ya da tıp okumak istiyorsanız ya da moda, mimarlık yapmak istiyorsanız o zaman seçeceğiniz üniversitenin üniversite sanayi işbirliğindeki etkisine ve yetkinliğine bakın. Bu durum size sadece sizin donanımınızı mesleki anlamda ileri bir noktaya getirmenizi değil, Aynı zamanda çok daha kolay bir şekilde iş bulmanızı sağlayacaktır. Videonun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu konuyla ilgili olan sorularınızı ya da yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtebilir ya da bana sosyal medya hesaplarından ulaşabilirsiniz. Çok teşekkürler.